Evet değerli izleyiciler, bugün Çanakkale'de yeniden Çanakkale'ye gelen Konfor Yatak açılışındayız. Yanımızda değerli misafirlerimiz var ama ben öncesinde, evet her zaman insanoğlu diyoruz. İnsanoğlunun dinlenebilmesi için en güzel şey uyku. Ama uyku da nasıl oluyor? Uyku da kaliteli bir konforlu yatakla oluyor diyerek sözü şimdi Gökalp Bey'e vereceğim. Satış koordinatörümüz. Evet Gökalp Bey, öncelikle hayırlı uğurlu olsun Çanakkale'ye. Gökalp Tünaydın, satış sorumlumuz, neler söyleyeceksiniz Çanakkale'deki mağazamızla ilgili?
Çok sağ olun. Zaten Çanakkale bizim uzun yıllardır hizmet verdiğimiz bir yerdi. Metin Bey ile burayı biraz daha perçinliyoruz. Yeni yatırımcımız ve yeni konseptimizle Çanakkale'de var olmaktan çok mutluyuz. Piyasaların durgun geçtiği bir dönem yaşıyoruz ama yeni yatırımlardan geri kalmıyoruz. Konseptimizi yeniliyoruz, markamızı yeniliyoruz. Yeni yatırımcılarla yeni ufuklara doğru yol alıyoruz. Konfor Yatağın düsturunda müşteri hizmeti, temelinde müşteri memnuniyeti yatıyor. Bu memnuniyet doğrultusunda markamızı her zaman bir adım öteye taşımak istiyoruz. Burada da Çanakkale'de anlaştığımız Metin Bey ile beraber çok güzel bir markayla, çok güzel bir konsept mağazayla hareket ediyoruz.
Evet Metin Bey, size de öncelikle hayırlı olsun diyelim Çanakkale'deki mağazamız. Mobilya sektöründe zaten biliyordunuz. Bu sektörün içinden olan birisiniz. Siz neler söyleyeceksiniz Çanakkale'deki müşterilerimize, ne tür hizmetler var?
Öncelikle hoş geldiniz. Ben de 20 senedir bu sektördeyim. Tabii ki de kurumsal olarak bir kimlik gerekiyordu. Birkaç firmayla görüştüm. Ama beni cezbeden hem üretim anlamında hem yenilikçi kadrosuyla hep kendini geliştirebilen bir konfor grup olarak Rabbim nasip etti. Başta Gökalp Bey olsun, ekibi olsun, onların yönlendirmesiyle Çanakkale halkımıza daha iyi hizmet verebilmek için bu markayı seçtik. İnşallah daha iyi yatırımlarla Çanakkale halkına ve Çanakkale'mize hizmet etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Evet, biz de hem Gökalp Bey hem Metin Bey'e teşekkür ediyoruz. Şimdiden firmanızın açılışı, dükkanlarının açılışı hayırlı olsun diyoruz. Hayırlı müşteriler diliyoruz.
Amin. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bugün burada açılışı yapılan bu müesseseyi hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu teşebbüslerini haklarında hayırlı, bereketli ve devamlı eyle. Kendilerine hayırlı iş ve kazançlar elde etmeyi nasip eyle. Ve en önemlisi de helal kazançlar nasip eyle ya Rabbi. Amin ya mu'in bi hurmeti Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin.
Hepinize hoş geldiniz diyor. Konforlu bir geleceğe birlikte adım atmanın heyecanını yaşıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir açılış. Ben tamamlayayım. Sayın Bakanımız burada, Hamdi Üçpınarlar, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız, Esnaf Birlik Başkanımız, İl Genel Meclis Başkanımız, Kent Konseyi Başkanımız ve çok değerli dostlar, basınımızın değerli temsilcileri. Genel Başkanımız Sayın Altınöz'e hoş geldiniz diyorum. Değerli milletvekillerimiz, Çanakkale'mizin saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Kutluyorum Sayın Demir ailesinin bu kaçıncı mağazası? Dördüncü mağazası. Ben Mehmet Demir'i, kardeşlerini, ailesini, Metin Demir'i, pardon, Mehmet Altınöz'le. <laughs> Metin Demir'i, kardeşlerini, ailesini yürekten kutluyorum bu güzel mağaza için. Çanakkale'mizdeki her müessese, her zaman söylediğimiz gibi istihdam yaratan, üreten her mağaza, her işletme, hele hele böyle dönemde kolay değil gerçekten. Ben kutluyorum. Konfor Yatağın Çanakkale'mize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim. Saygıdeğer protokol, kıymetli Çanakkale'li hemşehrilerimiz, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Böylesine güzel bir iş yerinin açılışında bulunmaktan dolayı duymuş olduğum memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Konfor adlı bir firmanın burada bugün mağazasını açıyoruz. Ben de bu sektörden bir iş adamı, bir kardeşiniz olarak bir mobilya mağazasının açılışında bulunmak gerçekten benim için ayrı bir keyif. Biz ne diyoruz? İnancımız gereği yatırım, üretim, istihdam, ihracat ve kalkınma hamlelerinin gerçekleştirilmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Bizim yapmış olduğumuz siyaset bu çerçevede ekonominin yönünün nereye gitmesi gerektiğini ortaya koyan bir görüştür. Bu bakımdan her açılan iş yeri ortaya bir üretim, bir istihdam, bir yatırım, ihracat ve kalkınma hamlelerini gerçekleştirdiği için başta buranın, bu markanın yöneticisi olan Ömer Çetmen Bey de bizim eski dostumuz, arkadaşımız ve Demir ailesinin de dördüncü iş yeri olduğunu biliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii açılış olduğu için konuyu çok uzatmamak lazım. Çünkü heyecanla içeri girip müşteriler sırada şu anda alışveriş yapmak için bizi bekliyorlar. Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı yapsın inşallah.
Hayırlı işler diliyoruz, bol kazançlar diliyoruz. Sağ olun, var olun.
Evet, bugün aramızda çok değerli konuklarımız, misafirlerimiz var. Onlara hoş geldiniz diyorum. Değerli hemşerilerim, evet, aslında meslek olarak bana da çok yabancı değil. Ben de çok uzun yıllar hem mobilya işi yaptım hem de bir yatak bayisinin, yatak firmasının bayisiydim. Dolayısıyla yabancı değilim bu iş konuna. Zaten Demir ailesi benim bildiğim, tanıdığım yıllardan beri beraber görüştüğümüz arkadaşlarımız. Ben kendilerine işte hayırlı işler diliyorum. İnşallah bol kazançlı bir dönem olur. Firmamızın çok değerli yetkilileri de burada. Onlara da hoş geldiniz diyorum. İnşallah dediğim gibi bereketli, kazançlı bir iş yeri olur ve bundan sonra da 5. 6. diğer firmaları, diğer şubeleri de açarız. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, kıymetli Hazırun, değerli bakanım, değerli genel başkan yardımcısım, değerli belediye başkanım, kıymetli milletvekili, meclis arkadaşım, değerli oda başkanlarım. Ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye'de ekonominin bir nebzede daraldığı noktada böyle dördüncü iş yerini açabilmek her baba yiğidin harcı değil. Dolayısıyla ben de Demir ailesini canı gönülden kutluyorum. Allah huzurlu, bereketli, bol kazançlı işler nasip etsin. İstihdama katkı veriyorlar. Bir sürü insan çalıştıracaklar. Dolayısıyla da biz Çanakkale adına da teşekkür ederiz. Hava da sıcak, çok uzatmaya gerek yok. Hepinize saygı sunuyorum. Hayırlı olsun.
Evet, sevgili dostlar, bu müessesenin açılışının sevincinin yanında benim de Çanakkale'li hemşerilerimi görebilme sevinci var. Onun için hepinize hoş geldiniz diyorum, sağlıklar diliyorum. Müsaade ederseniz ben bir anımla meseleyi özetlemek istiyorum. Sene 1972. Adalet Partisi Gençlik Teşkilatları o zaman Genel Sekreteriyim. Rahmetli Süleyman Demirel bize bir konferans veriyor. O zamanlar biliyorsunuz sağ sol hikayesi Türkiye'de almış başını gidiyor ve aşırı sol diyeceğim, sol demeyeceğim. Aşırı soldaki arkadaşlar da bizi sermayenin bekçisi olarak adlandırıyorlar. Biz iş adamlarını falan kolluyormuşuz. Rahmetli Erbakan da renksiz diye vasıflandırıyor. Böyle güzel şeyler, anılar var o yıllarda. Bir arkadaşımız rahmetli Demirel'e dedi ki, efendim dedi, bize dedi sermayenin bekçisi deyip duruyorlar dedi. Bunlara dedi nasıl cevap vereceğiz biz dedi. Rahmetli Süleyman Bey elini vurdu. Evet kardeşim dedi. Biz dedi sermayenin bekçisiyiz dedi. Çünkü o adam dedi hem üretim yapıyor hem istihdam yaratıyor. Onların dedi başımızın üstünde yeri var dedi. Evet, başımızın üstünde yeriniz var. Bütün üretici, üreten ve istihdam yaratan arkadaşlar. Hepinize sağlıklar diliyorum. Allah hayırlı kazançlar nasip etsin.
Uğurlu olsun. Lafla değil, gerçekten bu dönemde istihdam yaratmak, iş yeri açmak gerçekten her baba yiğidin harcı değil.
Enseyi karartmayacağız. Biz Çanakkale Ticaret Sanayi Odası olarak 10.500'e yakın üyemiz var. Bunlardan birisi de Metin kardeşim. Enseyi karartmadan sanayiye, ticarete devam edeceğiz. Çünkü bu çarklar döndükçe işveren, çalışan her bir şey geri, her bir şey oluşacak. Ben gerçekten bu dönemde, bu kritik dönemde dördüncü mağazasını açan Metin kardeşime ve ailesine huzurlarınıza şükranlarımı bildirmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazanç nasip etsin. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
Her işletme bir katma değer. Çanakkale'miz adına bir katma değer. Ülkenin ekonomik gidişatı bu süreçte de böyle bir işletme açmak, böyle bir işletmeler açmak ateşten gömlek giymek gibi bir şey. Ama ekonomiden çıkış yolu da bu. Kaç kişi çalışacak burada? 3 kişi ama onu 12 kişi diyelim. 12 kişi ekmek yiyecek. 12 kişi de Çanakkale'de harcayacak. Yani o artar. İşler arttıkça sayı da artar. Hayırlı uğurlu olsun, yolunuz açık olsun.
Şu bir gerçek, Çanakkale'nin bütün değerleri. Herkes burada. Neden herkes burada? Üretimi ve istihdamı hepimiz destekliyoruz. Bu iş yerinin açılışına bütün herkesin verdiği destek gösteriyor ki, hele hepimizin ortaklaşa bu sıkıntılı dönemde iş yeri açmak, üretime katkı vermek, yanında işçi çalıştırmak gerçekten zor zanaat. Tebrik ediyorum Demir ailesini, Metin kardeşimi. İnşallah bundan sonrası 5, 6, 7 diye gider. Durmak yok. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum.
Kıymetli çalışma arkadaşlarım, değerli yatırımcılarımız, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle açılışımıza böyle güzel bir katılım sağladığınız için ben çok teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum. Tabii ben de çok kısa tutmak istiyorum ama 47 yıllık bir markadan bahsedeceğim. Konfor İstanbul'da başlayan üretim hikayesini şu an Ege'de, İzmir'de 47 yıldır devam ettiriyor. Konfor Yatak markamız grup şirketleri, grup markalarımızdan Chatman, Konfor ve Konfor Yatak olarak 3. ana markamız. Yatırımlardan bahsettik. 2024-25 bizim için altın yıllar, yatırım yılları. Yaklaşık 163 bin metrekarelik bir tesiste üretim yapıyoruz. Ve çok iddialı olduğumuz bir konu var. Her 30 saniyede bir yatak üretiyoruz. Ve bunu hem Türkiye'nin hem de dünyanın dört bir yanına ulaştırıyoruz. Tabii hedeflerimiz çok ama bu hedefler için sizlerin beğenileri bizler için çok önemli. Arkamda görmüş olduğunuz mağazada biraz torpil geçerek mobilya kategorisinden de bazı örnekler göreceksiniz. Yatak baza grubundan da göreceksiniz. Biz Turquality markasıyız. Devletin marka destek programındayız. Ege'nin ihracat şampiyonuyuz. Umarım Çanakkale'de açtığımız bu mağaza da bize uğurlu gelecek ve yenilerini, nicelerini açacağız. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Zaten gereken hayırlı olsun dileklerini yaptılar. Daha fazla buradaki vatandaşları da bekletmeyelim.
Açılışa geçelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Özellikle değerli büyüklerim, başkanlarım, vekillerim, arkadaşlarım, dostlarım, Akın Bey'e özellikle teşekkür ediyorum. Bu markayı gerçekten Çanakkale'de çok iyi yerlere taşıyacağımıza inanıyoruz hep beraber. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Beni onurlandırdınız gerçekten. Ailem olarak hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun.
Metin'ciğim geldin mi?
Evet, geldim başkanım.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Tamam, gidiyorum ben.
Çok çalışalım. Ürünleri bir inceleyelim bakalım. Evet. Sayın Bakanım, bu işler çok gelişti.
Geldim. Geldim başkanım.
Böyle geçmişte tabii pamuklu ve yünlü yataklarda rahatça yatıyorduk. O somyanın üzerinde. Ama şimdi artık kuş tüylü var, kas tüylü var, yünlü var, bambu sistemli var. Var oğlu var yani.
Ben hala yün yatakta yatıyorum yani.
Evet, en güzelini yapıyorsunuz. Evet, onun rahatlığı hiçbir şeyde yok tabii. Bir de böyle...
Gece uyumazsan sabah verimli olamazsın.
Evet.
Onun için artık bu günümüzün çağında, bu artık çok hızlı olan bir çağda 3-4 saat uykuyla yaşama devam etme çağında bunlar çok önemli.
İhtiyaç. Evet. Geçelim mi?
Oo, tamam.
Sektörden olunca farklı oluyor değil mi?
Yatma.
Son 10 yıldır oldukça verimli bir yerdi. Sağ olsunlar işte yatırımları yaptılar.
Kaç yıldan beri kullanıyorsunuz? Yatak ortalama 6 yılda bir değiştirilmesi gerekiyor. Şey üretiyor.
Bakteri.
Bakteri üretiyor.
Metin Bey'le hikayemiz uzun. Onu anlatacağımız zaman çok daha geniş yerde ayırırız ama konfordan da hızlıca bahsedeyim. Yaklaşık 47 yıllık bir firmayız. İstanbul'da kurulup sonra hikayenin Ege'ye taşındığı, İzmir'e taşındığı bir firmayız. Yani bu topraklara çok yabancı değiliz. Uzun yıllardır aslında Çanakkale'de faaliyet gösteren işletmelerimiz var. Yeni dönemde de Metin Bey'le beraberiz. Kendisi çok genç bir girişimci. Markamız aslında 47 yıllık ama heyecanımız çok genç, çok dinamik. Uzun dönemler Türkiye'de mobilya sektörüne, yatak sektörüne damga vurmayı düşünüyoruz. Türk mobilyasını, Türk yatak kategorisini dünyada da temsil ediyoruz. İhracat şampiyonuyuz. Ege bölgesinin ihracat şampiyonlarından biriyiz. Çok iddialı bir sloganımız var. Her 30 saniyede bir yatak üretiyoruz. Bu bizim için çok kıymetli. Ve bu ürettiğimiz yatakları bütün kullanıcılarla buluştururken aslında yatağın ne kadar önemli olduğunu da bir yerde anlatmaya çalışıyoruz. Sayın Başkanımın da söylediği gibi günün birçok zamanını yatakta geçiriyoruz.
Ve insan sağlığı için, omurga sağlığı için de yatak çok önemli diyoruz. Yatak, uyku, sağlık diyoruz. Bu bizim için çok kıymetli. Tabii burada yeni bir mağaza açtık ama daha çok mağaza planımız var. Kıymetli yatırımcımızla birlikte Çanakkale bölgesine, özellikle bu alana, Körfez'den bu tarafa ciddi yatırım planlıyoruz. Ve güzel işler yapacağız. Nasıl tanıştık kısmında da söyleyeyim. Kendisini şu anki mağazanın bu halini görünce çok mutlu oluyorum. Ellerine sağlık. Burası bu halde değilken bir yatırım toplantısı yapmıştık. Kendisi de bizi ziyaret etmişti ve hayal ettiklerinin birçoğunu da gerçekleştirdiğini görüyorum. Ve bunun için de markam adına, çalışan 1200 çalışanımız adına teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet Metin, senin için çok özel bir gün.
Kesinlikle.
Türkiye'nin en önemli markalarından ikisiyle aslında çalışıyorsun. Birisi English Home, diğeri de Konfor. Kaç çalışanın olacak? Kaç çeşit ürün bulunacak? Biraz fazla ayrıntı gerekecek.
Şöyle, ben de çok uzatmayacağım. Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün bizi onurlandırdı. Akın Bey'e ve Ömer Bey'e çok çok mutlu oldum geldiklerinden dolayı. Tabii ki de bu iş yerlerini açmak biraz cesaret istiyor. O cesaret de kendimde var. Kendime çok güveniyorum o konuda. Tabii bir helal kazandığın için daha çok mutlu oluyorsun. Bu markayla da Akıncan Bey'in de söylediği gibi çok hedeflerim var. Bu bölge olarak sadece Çanakkale merkezde değil, ileride ilçeleri olabilir, yakın illeri olabilir. Tabii bunun çalışmasını yaparak. Dediğim gibi çok büyük bir marka, evet, Konfor Grup olarak. Şu an burası bir yatak mağazası ama hedeflerimiz biraz sürpriz olsun. Onlar da zamanı gelince inşallah Çanakkale halkımıza ve Çanakkale'mize duyuracağız. Ben fazla sözü uzatmayayım. Çalışanları da söyleyeyim, çok özür dilerim. Çalışanımız mağaza içerisinde 3, 3 de dışarıda serviste olmak üzere 6 tane. Bu iş yeri için konuşuyorum. Dediğim gibi 4. yerim bu. Bu sektöre yeni değilim. Ama kurumsala daha biraz yeniyim. İnşallah daha emin adımlarla yürüyeceğiz. Teşekkür ederim.
Peki açılışa özel kampanya ne olacak?
Sağ olun. Tabii şöyle açılışımıza özel ben 50 tane yastık hediye edelim dedim. Akıncan Bey 50 olmaz dedi, 200 yapalım dedi. Gelen misafirlerimize yastıklarımızı hediye ediyoruz. Bir de Çanakkale'ye özel tüm ürünlerde zaten konforun şu anda çok büyük kampanyaları devam ediyor indirim rüzgarları sloganıyla. Ama bizim de mağazamızda ekstra gelen herkese %20 iskontomuz ve indirimimiz var.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.